Evet, şimdi okula geldim. Çılgın haftamıza. Şöyle bir insanlar beni görünce korkmasın diye ruj falan sürdüm. <laughs> Yani şöyle bir kombin yaptım, böyle saçma bir kombin. Rahat. Çünkü herkes yorgun, herkes yani neredeyse ölü gibi diyebilirim. İki haftadır deliriyoruz. Onun için şimdi işe başlayacağım. Yani ben ne yapıyorum kısacası anlatabilirim biraz. Aslında ben şu anda dokuz tane projemiz var. Bu dokuz projenin bir projesinde yönetmen asistanıyım. Bütün evrak işleri bana bağlı. Yani benden geçiyor. Producer olsa bile bütün evrak işleri, işte planlamalar, çekim planlamaları, herkesle bir arada bir şeyler yapmak, cast, casting dediğimiz oyuncu seçimleri, bir yerlerden izin almak için yapmam gereken bu alan tehlikeli mi? Tehlikeliyse bu tehlikeler neler? Yani bir, bin tane evrak benden geçiyor. Yani benim yapmam lazım ve benim göndermem lazım ki producer dediğimiz kişi ilgili alanlara göndersin. Bunları tek tek ayrı oda ve mekanlara göre hazırlamanız lazım. Çok zor. Yani sizin televizyonda izlediğiniz şey böyle hadi bir film çekelim, hadi bir dizi çekelim ne olmuyor. Arka planında bin tane evrak işi, hukuksal işlemler, kağıtlar, özellikle e, şu anda çocuk oyuncumuz var. E, çocuk oyuncu lisansı çıkarmamız lazım. Hukuksal olarak belirli saatlerde, belirli bir saat diliminde çalışabiliyor. Onları ayarlıyoruz. E, çocuk haklarına saygı duyaraktan. Onun dışında set zamanı toplamda on saat izni, izni var normalde insanların sette çalışması için. Bunların bütün hukuksal işlemleri, ayarlamaları, araştırması hepsi benden geçiyor. Yani şu son iki üç haftadır bunları yapıyorum. Bu arada işimi bırakmak zorunda kaldım çünkü okul çok yoğun. Herkesin çok fazla görevi var ve e, diyelim ki bu hafta bunlar bitecek ya, oh bunlar bitti diyemiyoruz. Çünkü haftaya olacak mesela iki bin kelimelik makalemizi hemen dün bize yapıştırdılar. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani çılgın bir dönem, herkes deliriyor. Yakında herkes okula pijamayla falan gelecek. Hatta şaka yapıyoruz, yakında okulda uyumaya başlayacağız diye. Ee, öyle söyleyeyim. Bugün de arkadaşım gelecek. Şu çekim günü olan çekim planının son halini vereceğiz, atacağız. Akşam birkaç doldurmam gereken, göndermem gereken formlar var. Onları yapacağım. Arkadaş gittikten sonra bugün yanımdan, onun iki buçukta dersi var. Saat şu anda iki.
Ee, ben bir toplantıya gireceğim bir hocayla, bu hukuksal işlemleri doğru dolduruyor muyum, doğru yapıyor muyum diye bunları konuşacağız. Onun sonrasında da benim bugün dörtten beş buçuğa kadar dersim var. Ve her günüm böyle geçiyor yani. Siz düşünün, hani onun için YouTube'a video atmayı bırakın, yemek yemek bile büyük bir lüks şu an hepimiz için, bütün arkadaşlar için. Hatta birkaç arkadaş bugün görürsem onları da konuşturabilirim. Güzel olur. Onlar ne düşünüyor bu konuyla ilgili diye. Ama hepimiz çok yoğunuz. Çok çılgın günler yaşıyoruz. Şimdi kütüphaneye geldim. Neden kütüphaneye geldim? Çünkü hocayı yakaladım. Hocayla toplantımızı yaptık. Şimdi de kütüphaneye geldim. Arkadaş burada çalışıyor. Ben de dedim ki ben de ona eşlik edeyim. Ama başka bir hocayı yakalamak için az sonra yukarı çıkacağım. Ee, tabii eşyalarım burada. Şöyle şunu fark ettim. Ben kütüphaneyi daha önce gösterdim mi hatırlamıyorum ama göstermedim herhalde. Genelde biz burada çalışıyoruz. Küçük bir kütüphanemiz var ama çok böyle tatlı bir kütüphanemiz var yani. Şöyle gösterebilirim. Ee, film posterleri var. Printer, Mac. Böyle büyük bir kütüphane değil tabii. Bütün filmler var. Şunların hepsi D V D. Kitaplarımızın hepsi burada. Orada da printer var. Yine filmler var. Eskiler bilir <laughs> belki. Burada bütün öğrencilerin yaptığı filmler mevcut film olarak. Kamera focus yaparsa öğrencilerin projeleri vesaire. Burada filmler var yine, yani D V D'ler. Bunları alabiliyoruz. Küçük bir ortam olduğu için böyle tatlı bir ortam. Burada çalışmalar yapabiliyoruz. Ee, oturabiliyoruz. Toplantı yapıyoruz. Genel olarak burada zamanımız geçiyor. Özellikle böyle dönemlerde. Evet, şu an e, set hazırlıklarındayız derste. Kamerayı çıkartmadım yine. Telefondan çekim yapacağım. Şimdi gösteriyorum size. Hazır mısınız?
On and doing line on it.
Umarım bu kamera kızın üstüne düşmez yani.
And we also want Polly her face uh, to be like, um, because this is her close up.
Bayağı dik çünkü.
So.
Şu an Ali Alexa ile çalışıyoruz. Bu arada sürdüğün e, rimel burada belli oluyor biraz. Şey, e, Mavi rimel. Bunu şimdi fark ettim ışıklarda. Ben bugün set amiriyim. Yani normal işim set amiri olduğu için oturuyorum. İşte beş dakikanız var, on dakikanız var falan diye bağırıyorum insanlara. Benim işim. Bekliyorum şu an. Hala bir sahneyi e, şey yapamadılar. Bakalım.
Slate and action.
Where the fuck is caviar? Ah. Ooh. Crying face, my kids.
Oh my god. Ee, tuhaf bir hafta oluyor şu an. Ee, Holborn'dayım. Ee, kahvemi içiyorum. Anlatacağım size ama önce bir yere gitmemiz lazım çünkü yapılmış bir yer. Önceden videolarda bahsettiğim bir yerde. Onun için oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar, Kadıköy'e geldim. Boğa heykelinin oradayım şu an. Waterloo Station'a geldim. Şimdi nereye gidiyoruz? Hemen göstereceğim. Evet, şu an Maslak'tayım. Gördüğünüz gibi. Ee, şuna bakın. Burada kah- kahve falan içiyorsunuz. English Tea Bus. Bunu bir gün denemeliyim. Çok tatlı. Londra'da yaşıyorsanız eldivenlerinizi asla unutmayın. İstanbul çok değişti ya. Böyle bir şeyler dikmişler falan. Parklar yapmışlar. Farklı olmuş ama güzel olmuş. Bakınız Simit Sarayı. Evet, hazır mısınız? En son burada Big Ben'e sallıyordum hala açılmadı diye. Big Ben açıldı. Onu görmeye <laughs> geldim bugün sırf yani bunun için. Güzel yapmışlar. Beklediğimize değmiş mi bakayım? Daha parlak gözüküyor, bence değmiş. Ee, güzel duruyor ya şöyle bir. Yani biraz uzakta şu an ama e, kaç sene bekledik? üç dört sene. Sonrasında bu hafta açıldı herhalde dedim. Buralardayken bir göreyim yani, görmeden olmaz, o kadar salladım arkasından. İşte yetkililere seslendim, beni duydular herhalde ki böyle biraz hızlandırıp açtılar. Altı biraz daha tadilatta ama en azından şükür üstünü açtılar ya. Yani iki bin on yedi ya. Şöyle gözüküyor yani şu an. Şu, şu kısmı kalmış biraz ama güzel duruyor. Bir de orijinal renginde yapmışlar. Güzel duruyor. Beğendim. Aferin.
on puan. Peki neden Londra'nın ortasında bu var? Bunu biri bana açıklayabilir mi? Bir de şu yorumu çok alıyorum. Sen çok ciddi konuşuyorsun. İşte hiç eğlenceli değilsin. Bu yorumu yapan kendini biliyor. İşte hep öğretici videolar çekiyorsun. Biraz eğlenceli ol. Beni eğlencesiz bulanlar varmış. Ben çok eğlenceli biriyim. Benimle biraz takılırsanız anlarsınız. Ama videomda kimse olmak istemiyor. İnsanlar utanıyor. Onun için tek takılıyorum ben de. Ne yapayım ama insanları katmaya çalışacağım videoma. Böyle zorlayacağım artık. Ee, böyle saçma şeyler de çekebilirim aslında. Öyle bir insanım ama bilmiyorum, böyle insanlara öğretmek istediğim için biraz öyle konuşuyorum. Onun için ilk saçma vlogumuzu koyuyorum bugün. Yani. <laughs> Oha, kitaplara bakın. Eski basımlar. Bu şey değil mi ya? Böyle ikinci el korsan kitap. <laughs> Bu arada bu kitaplar bayağı eski. Çok güzel duruyor. Hmm, çok eski kitaplar. Bu arada bir şey daha, bu söyleyeceğim şeyi söyleyeceğim ama daha fazla yürüyemeyeceğim. Yoruldum yani. Towerbridge var, biliyorsunuzdur filmlerden. Şöyle açılan gemiler geçince açılan e, köprü. Herkes onu London Bridge olarak biliyor. London Bridge gördüğünüz şöyle bir köprü. Yani bu, bu değil ama aynı, yani London Bridge dedikleri şey şu. Bunu düşünün. Böyle normal bir köprü yani. E, Tower Bridge'e London Bridge diyorlar. Tower Bridge'in London Bridge olduğunu düşünüyorlar ve böyle olduğunu öğrenince hayal kırıklığına uğruyor herkes. Londra Köprüsü şöyle bir şey yani, bir özelliği yok. Normal arabaların geçtiği bir köprü. Tower Bridge'in özelliği var. Ortanın ikiye ayrılıyor. Ee, bunu öğretmek istedim. Hem boş hem öğretici bir vlog <laughs> olsun. Çünkü bir bilgi vermeden duramıyorum. Tate'e gidecektim ama şu an gitmemeye karar verdim. Tate ayrı bir video olsun. Burada birileri birilerini bağlıyor falan. Değişik hareketler yapıyorlar. Anlamadım. Mezuniyet burada olacak. Tam merkezde South Bank Center, British Film Institute. Buradan mezun olduktan sonra buraya atlayacağız. Belki London'a falan bineriz. Ama çok güzel bir mezuniyet lokasyonu. Teşekkürler okul. Detaylı bir e, çalışma. Sonunda.